Çok güzel. Harika. Oho. Geziyorum Samsun'u. Herkesi seviyorum. Ay. Bak. Harika. Güzel bir gün. Eylül'ün 7'si 2022 yılı. Samsun'dayım.
Az bak lan.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yuhu. <laughs> Oh. Kumlarda geziyorum. Ve de kalp yapıyorum. Bak kalp de yaptım. Evet. Benim kalbim. Ha ha ha. Ho ho ho. <laughs> Ay. Samsun'un denizi ne kadar güzel. Yuhu. Uhu. Ayak izlerim bak belli. Basıyorum çıkıyor. Basıyorum çıkıyor. Bak kız kardeşim de beni çağırıyor. Bacım. Bacım. Samsun'a geldim de kumlara basmadım demem.